Deniz Anası bölgesi. Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Sünger Bob Kare Pantolon'la oynayacağız. Daha yeni yapımı yapma ya da yapıldığı için arkadaşlar böyleymiş. Fakat ışınladıkları tarafı ben seslendireceğim, biliyorum çünkü. Eskiden oynamıştım. Fakat birden bir şey olmuş galiba oyuncunun yapımı. İşte böyle filan, böyle bozulmuş filan olmuş. Bakın bozulmuş biraz. Neyse arkadaşlar, biz düzeltiriz. Daha yeni restoranda da bozulmuş. Oyuna bozulmuş şey olmuş. Neyse arkadaşlar, deniz anası bölgesine gideceğiz. Buradan da bir şey olacak. Şimdi falan ışınlayacakmış falan diyorlar. Neyse bakalım. Gidiyoruz. Şu kayıkta geldiğimiz zaman biz video dolduracağım. Wow, it's jellyfish jelly. My it's jelly with the jelly with things with just me sponge. Arkadaşlar ışınladığı tarafı ben seslendirdim. Işınladı çünkü beni. O kayıklıklarda ışınladı, durdurdum. Tekrar durdurdum. Işınladı çünkü videosu kendisi durdu. Ben diyecek. Bir şey demiyor. Neyse. Boing, bong, çünk, sümü, sülü, bölü. Arkadaşlar orada bir şey var. Sünger Bob. Ama biz Sünger Bob'u da arkadaşlar. Gel bakalım. Sana sen sahte misin? Evet, sahte. Bunu sahte olduğu için arkadaşlar cezayı hak ediyor. Bye bye. Arkadaşlar sahte bir Sünger Bob var bu. Bunu atacağız. Neyse arkadaşlar atamıyoruz. Neyse gidelim. Uğraşmayak daha fazla. Oyunu bitirmeye bakak. 0 yıldız 0 spatulamız var arkadaşlar. Geçebiliyoruz ya. Aa, bununla çalışıyor. Aa, bu çalışıyor arkadaşlar, bakın 10 tane verdi. Bir tane de 10 tane. 15 tane. Oo. Neyse.
Deniz anası bölgesi, jellyfish, jellyfish, jelly, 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 jellyfish, fish, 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 jellyfish, jelly, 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 deniz anası, deniz anası, deniz anası. <laughs> Hala 15 deniz anası, 15 yıldız, 0 spatula var arkadaşlar hala. Zıpla, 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 zıpla. Roblox arkadaşlar, bu Roblox ama güzel olmuş. Şu ama oyun virüs kapmış galiba arkadaşlar ve böyle olmuş. Neyse. Açacağız artık. No, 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 no. Bu ne? Bu ne? Gidip bakacağız gayrı. Of, aşağıda su var arkadaşlar. <laughs> Çünkü korkum olduğunu unutmuşum. Neyse, oyundayız var zaten. Oh my god. Eskiden ben bunu zıplayıp geçerdim. Evet. Hala bu bokum duruyor. İyi bak. Ay. Arkadaşlar çok yoruldum bugün ya. Neyse. Şöyle sakin yürüme arkadaşlar, sakin. Şu hızlı yürüyebiliyorsunuz. Şöyle yapmadık. Parmak uçlarımızla yürüyoruz. Neyse. Aşağı çukur alarmımız. Neyse, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz. Jellyfish, jellyfish, deniz anası, deniz anası, deniz anası, deniz anası, Sünger Bob, kare şort. Ooh, wow, it's English. Wow. Hayır, no, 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 no. Küçük. Wow. Atladık. Burada bir şey var mı ya? Yokmuş. Neyse arkadaşlar, burada bitiriyorum. Bay bay arkadaşlar. Devam, diğer bölümlerde görüşürüz Sünger Bob'la.